Kendilerine selamlama konuşması yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkan.
Saygıdeğer başkonsoloslarımız, kıymetli belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, basınımızın emektar mensupları ve tüm dostlar. Bugün burada toplanmamızın sebebi malumunuz sekiz bin üç yüz yetmiş iki insanın yok sayılmış canları ve suskunluklarının bize bıraktığı sorumluluk. Ve bu anlamlı buluşmayı mümkün olduğu kadarıyla bizler için burada bir araya toplanmamızı sağlayan Sayın Bosna Dernekleri, Bosna Sancak Derneği Başkanımız Erdoğan Bey, Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'e de en içten minnetlerimi sunuyorum. Bugün burada konuşulacak çok şey var. Herkesin bildiği gibi Bosna Hersek ve Türkiye iki ayrı coğrafya. Coğrafyalarımız ayrı olsa da bizler biliyoruz ki gönül coğrafyasının iki kardeş ülkesiyiz. Bizi bir arada tutan elbette ki sadece tarihimiz değil. Aynı zamanda kalplerden kalplere akıttığımız kardeşliğimiz. Ve bu kardeşliği yıllardır yaşatan, büyüten, emekle besleyen kurumlardan biri de hiç şüphesiz ki Bosna Sancak Derneği'dir. Erdoğan Başkanım, bu dostluğun canlı kalmasındaki ve halkınızın kültürünü yaşatmaktaki emeğiniz gerçekten tarifsiz ve sizlere bu vesileyle gönülden teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli misafirler, yaklaşık kırk beş yıl kadar önce Yugoslavya'nın içine sinmiş sessiz bir ayrılıktan bahsediyor tarih kitapları. Bastırılmış kimlikler, görünmeyen ayrılıklar ve kırılgan bir barış. O günleri tanımlamak için aynı tarih kitapları şöyle söyler. Ülkemiz kristal bir küre. Ellerimizle değil ancak nefesle havada tutabiliriz. Ve bu hassas birlikteliği tarif eden bugüne kadar duyduğum en anlamlı sözlerden birini de sizle paylaşacağım. O küreyi havada tutan o nefes maalesef bir gün kesildi ve yere düştü. Ve paramparça oldu. İçinde bastırılmış ne varsa, kin, nefret, radikal milliyetçilik, insanı insandan uzaklaştıran, kalbi kalpten uzaklaştıran her ne varsa zincirlerinden boşanırcasına tüm ülkeye yayıldı. Ve nihayetinde on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte Avrupa'nın göbeğinde ve maalesef tüm dünyanın da gözü önünde sadece inancı, kimliği ve aidiyeti farklı olduğu için Bir sürü insan sistemli bir şekilde katledildi. Peki, uluslararası toplum bu süreçte ne yaptı? Geç kaldı. Tepkisizdi ve sadece seyretti. Bugün sadece susan eller değildi, aynı zamanda vicdanlarıydı. Bugün geriye dönüp baktığımızda burada oluşumuzun tek bir anlamı yok. Sadece yitirilen canları değil, aynı zamanda kaybettiğimiz insanlığımızı da anıyoruz. Ve şimdi asılması, sorulması gereken soru şu. Bugün burada bir kere daha kendimize şunu sormalıyız. otuz yıl geçti ve ne değişti? Aynı nefret söylemi, aynı ayrımcılık dünyanın başka coğrafyalarında, başka yerlerinde, başka maskeler ve yüzlerle yeniden karşımızda. Ve dünya maalesef olup biteni hala izliyor. O halde şu soruyu kendimize soralım. Srebrenitsa sadece geçmişin bir utanç vesikası mı, yoksa bugün hala süregelen suskunluğun, küresel suskunluğun bir yankısı mı? Şimdi eğer gerçekten hep birlikte bir şeyleri değiştirip dönüştürmek istiyorsak hatırlamak, sorumluluk da almak gerekiyor. Bakın, bugün küresel ticareti konuşuyoruz. Küresel sermayeyi konuşuyoruz. Küresel veriyi konuşuyoruz. Bir durup düşünmek lazım. Acaba küresel vicdan ve adalet nerede? Çok güzel bir söz var. Belki hepimiz için bir hatırlatıcı olur bugün ve gelecekte. Hafızayı beşer nisan ile malul olur derler. Yani insan insandır ve maalesef unutur. Ve unutkanlık da yeni felaketlerin kapısını aralar. İşte tam bu yüzden dostlarımız ve inancımızla birlikte bu yola çıktık. Ve ben bir genel başkan olarak açıkça söylüyorum. Hiçbirimiz küresel adalet isminin dışında bir tavırla burada değiliz. Kuruluşumuzu da temsil eden ismimiz bizler için asla siyasetin bir konusu değil. Bizim için buradaki duruş, buradaki tavrımız bizim için bir yemindir. Gelecekte de hiç şüpheniz olmasın ki dünyanın neresinde bir insanlık soykırımı işleniyor olursa olsun bunun karşısında da sözlerimizle değil sadece eylemlerimizle de duruyor olacağız. İnandığım başka bir şey daha varsa şudur. Eğer insanlık vicdanını gerçekten ve gerçekten bir gün yeniden hatırlayacaksa ve kendiyle bağ kuracaksa bu yalnızca Srebrenitsa'nın hatıralarıyla değil, Bu hatıraların acısından adalet ve umudu yeşerten asil dostlarımız Bosna halkı sayesinde olacaktır. Saygıdeğer dostlar, bugün burada bulunarak asil ve dirayetli şekilde geçmişinize ve ortak geleceğimize sahip çıktığınız için de sizleri saygıyla selamlıyorum. Ve bu konuşmada bizimle burada olan, vicdanıyla ve aklıyla bizlere destek olan herkese tüm kalbimle tekrar teşekkürlerimi borç bilirim. Bugün burada hayatları ellerinden alınan sekiz bin üç yüz yetmiş iki kardeşlerimiz ve nicelerimizi rahmetle anıyoruz. Huzur ve nurlar içinde yatsınlar. Son olarak değinmek istediğim önemli bir konu var. Biz bu yola çıktığımızda birçok kalbi duyarak ve hissederek çıktık. Ve bu yolculukta biliyoruz ki, lütfen sözlerimi kalbinizle duyun. Bir gün geldiğinde hatırlıyor olduğumuzda şu sözler aklımızda kalsın. Sizler sadece geçmişin hatırlatıcıları değil, aynı zamanda yeni Türkiye'nin ve yeni dünyanın bizlerle birlikte kurucuları ve mimarları olacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Genel Başkan, sağ olun. Burada aramızda çok değerli gazilerimizi görüyorum. Ee, bu hafta içerisinde hepinizin malumu on iki şehit verdik. Maalesef terör bitmeden, tükenmeden, bu topraklarda barış yeniden yeşermeden biz şehitlerimizi anmaya ve gazilerimize yürekten bir teşekküre devam ediyoruz. Sağ olun, var olun. Aramızda Çepni Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı'nı görüyorum. Hoş geldiniz siz de. Sağ olun.